Merhabalar, e, Karekod kanalı olarak çektiğimiz Kimdir videolarında bugün Galatasaray Basketbol takımının imzaladığı Brock Motum'u konuşacağız. Merhaba Mertcan.
Merhabalar abi. Dediğimiz gibi yani daha bir resmi açıklama gelmedi. Belki biz videoyu yayınlayana kadar gelmiş de olabilir. E, şu an bilmiyorum ama biz şu videoyu çekerken e, artık kesin olarak anlaştığı yazıldı. Zaten işte belli başlı bu işi tek eline almış duyumcular var yani artık Avrupa'da. E, biz de onun üstüne bu videoyu hemen çekme kararı aldık sizler için.
Evet, daha önce kariyerinde Zalgiris'te, e, kulübümüz Efes'te ve Valencia'da bir yıl oynayan e, Brock Motum, yani Galatasaray'a geldi. Ben şaşırdım öncelikle buna. E, benim neden şaşırdığımı da Mertcan, sen bir genel olarak öncelikle Brock Motum'dan bahsedebilir misin? Kimdir?
Bahsedeyim abi, yani böyle hani Wikipedia yazınca bulacağınız şeylerden ziyade biraz oyuncunun artılarını eksilerini falan anlatmak istiyorum. Ama hani Ali'nin de dediği gibi oyuncunun beş senedir net bir Euroleague oyuncusu olduğunu, hani bench'te de olsa, e, ve bence yani eleştirilen noktalar olsa dahi bu oyuncuyu bu projeye ikna edip e, Basketbol Şampiyonlar Ligi'ne Galatasaray'a getirmekte bence çok büyük bir iş kaldı ki yani kendi ülkesinin liginde, Avustralyalı bu arada oyuncu. E, N B L'e gitmesine kesin gözüyle bakılıyordu Motum'un. Bir anda her şey tersine döndü. Ki dediğim gibi bana göre e, Basketbol Şampiyonlar Ligi'nin de kalite olarak çok çok üzerinde bu oyuncu. Fark da yaratacaktır. E, iyi bir karakterdir Brock Motum. Yani soyunma odasında bulundurmak isteyeceğiniz türden bir karakterdir kesinlikle. Oyuncunun e, en çok öne çıkan özelliği de zaten e, bildiğiniz gibi birçok kişi tanıyordur Efes'ten de. Oyuncunun şutu çok iyi bir şutör. Yani elit sayılabilecek bir şutör. E, Catch and shoot konusunda e, Galatasaray'a alan açacak ve skor bulacak bir oyuncu lazımdı. Eforlu bir dört numara gerektiğini söylüyorduk sürekli. E, Brock Motum genel anlamda e, bu profile uyan bir oyuncu. Savunması konusundaki e, defektleri biraz programın ilerleyen kısımlarında konuşuruz ama e, Washington State'te o da arkadaşıydı Klay Thompson'la. E, Klay Thompson kadar da şutör diyemem tabii ki ama Avrupa seviyesi için e, gayet yeterli. Pozisyon bilgisi çok yüksek. Bence bu e, zeki Avustralyalı basketbolcular klasmanına kesinlikle girer. E, onun dışında ya ben zaten çok severim solak şutörleri. E, kendim de bir solak olarak. Ee, yani hücumda bence repertuarı kesinlikle dar değil. Yani sadece e, işte köşeden, çaprazdan, tepeden üçlük atan bir oyuncu olarak sınırlamamak lazım bence. E, şut tehdidi sayesinde çok kullandığı bir hareketi var. Hep oyuncular yakın savunmaya geldiği için oyuncu ilk adımında çok iyi kullanıyor. E, sürekli savunma böyle bir atılınca kendi üzerine anında ilk adımını kullanıp içeri giriyor. Gözyaşı atıyor, turnike atıyor. E, dışarıdan sayılarında zaten hani üçlükle kesinlikle bulduğunu tekrar etmek lazım.
E, hücum buyur abi.
Peki sana şu soruyu sen bitir. Yani şöyle bir soru yöneltsem, Galatasaray'ın kadrosu az çok bitmek üzere.
Hı hı.
Hani yapılan hamleler yapıldı. Motum hani bir fırsat transferi olabilir. Yani bir anda hani Motum gibi bir oyuncuyu anlaştığın zaman kadro düzenine uymasa bile bağlamak isteyebilirsin. Sence öyle bir transfer mi yoksa Galatasaray'ın gerçekten ihtiyaçlarını karşılar?
Yani şu kısıtlı piyasada bence e, kesinlikle bir fırsat transferi olarak görüyorum ama onun ötesinde de bence zaten Galatasaray'a hani şut atabilecek ve e, o kısalara, yani Alex Hamilton'a, Daryl Macon'a alan açabilecek e, şut tehdidi olan bir oyuncu kesinlikle lazımdı. Ha, Galatasaray'ın e, burada bakacağı bir nokta kesinlikle e, işin savunma boyutuydu bence. Yani Zach Hankins eklemesiyle birlikte ben mesela oraya hani daha böyle yüzde yüz savunma odaklı bir oyuncu beklerken hani Zach Hankins de aslında o profile tam olarak uyan bir isim değil. Galatasaray'ın beşinci yabancısı Motum da öyle bir isim olmadı. Buradan da muhtemelen e, altıncı yabancının transfer edileceği sonucunu çıkarabiliriz. Onu da e, yani işte Galatasaray Süleyman Brahimoğlu'la görüşüyormuş. E, tam olarak o profile uyan bir oyuncuymuş. Ben çok tanımıyorum kendisini ama Galatasaray muhtemelen altıncı yabancıyı da kadroya ekleyecek.
Peki ya evet, bu konuya ben de değinecektim. Hazır oraya gelmiş olalım. Motum'un gerçekten savunmasının çok eleştirildiğini görüyorum. Hani ben Efes'ten hatırladığım kadarıyla hani o kadar eleştirilecek bir şey var mı gerçekten? Hani savunmada za zayiat olur mu?
Ya şöyle, ben bir e, zafiyet göstereceğini düşünmüyorum açıkçası. Yani tabii ki takım iyi bir savunma takımı değil. Galatasaray zaten artık takım profili olarak yüksek tempoda yediğinden fazlasını atmayı düşünecek bir profil oluşturdu. altıncı yabancı ile birlikte belki biraz hani takım savunmayı toplayacak bir transfer gelebilir. Kadroda işte e, Göksel'in Köksal da zaten var. Ee, ya ben böyle kara delik denecek kadar kötü savunmacı olduğunu düşünmüyorum ama e, ayakları biraz yavaş kesinlikle. Oyuncu birebir de çok kolay geçiliyor. Ve hani böyle yırtıcı atlet bir oyuncu değil ama yani ben mesela hani genelde kötü savunmacılar böyle eforsuzluğundan falan şikayet edilen oyuncular olur. Ya çok profesyonellik anlayışı bence yüksek bir oyuncu Motum, bir takım oyuncusu ve e, bence efor kısmında o kadar da yani ben işte savunmada dinleneyim, e, hücumda yapabildiklerimi yapayım kafasında bir oyuncu değil. Sadece e, fiziksel özellikleri sebebiyle bence yeterli bir savunmacı değil. Savunma reboundlarına da bu arada çok fazla müdahil olmayı sevmez ama çok çok iyi bir hücum reboundçısıdır aslında Motum. Hatta e, Galatasaraylı e, seyirciler, izleyiciler hatırlayacaktır. Bu Euroleague'de bir Galatasaray maçı vardı. yirmi dört sayı atmıştı Motum. beş tane hücum reboundu almıştı. Ya zaten benim hani olan bu Motum harbi iyi oyuncuymuş dediğim maç aslında o maçtır. Ee, ya hani olumlu özelliklerine de bu arada şunları eklemek lazım.
Ee, yani dediğim gibi akıllı bir oyuncu ve pozisyon bilgisi çok yüksek. Bence Galatasaray'ın uzunlarının kesinlikle e, topsuz oyunda iyi işler yapması gerekiyordu. Yani bu kısalarla bu bir zorunluluktu. İşte Alex Hamilton penetrelerini alan açacak bir oyuncu. Ee, zaten Daryl Macon da muhtemelen e, screenlerde Motum'u değil Hankins'i kullanacak ama pick and roll konusunda da hani sert bir perde koyamasa da iyi devrilip skor bulabilen bir oyuncu olduğunda söyleyebiliriz. Ee, bu transfer sonrasında e, bana kalırsa Galatasaray'ın hücum repertuarı iyiden iyiye genişledi. Yani Basketbol Şampiyonlar Ligi'nin en iyi birkaç hücum takımından biri olduğunu ben kesinlikle söyleyebilirim. Ee, ama dediğim gibi de işte oyuncunun özellikle de savunma zafiyetinden ötürü Galatasaray oraya bir altıncı yabancı da ekleyecektir.
Muhtemelen. Peki son olarak hani oyuncuyla ilgili eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Ee, yani son olarak şunu söyleyebilirim. Hani Galatasaray'ın böyle net pass first bir oyun kurucusu yoktu. Hani oyun kurulumunu biraz Hamilton ve Macon bölüşecekti. Ee, dolayısıyla orada gardı rahatlatabilecek bir oyuncu kesinlikle gerekiyordu. E, burada da biraz tehdit üzerinden gitmeniz gerekiyor. Yani Motum oyun kurulumuna falan bir katkısı olmaz ama hem perdelerden çıkarak hem sürekli topsuz oyunda hareketli kalarak, top isteyerek, içeri kat ederek e, gardı rahatlatabilecek bir oyuncu. Ben o anlamda da hani şut ötesinde de etkisi olacağını düşünüyorum olumlu olarak.
Ağzına sağlık abi. Ee, biz Karekod kanalı olarak böyle kimdir videoları, e, her türlü transfer duyumu olsun, yapılmış transfer olsun, böyle en hızlı şekilde kim olduğu hakkında bilgileri size iletmeye çalışıyoruz. Ee, özellikle büyük takımlarda hani bunları çok hızlı yakalamaya çalışıyoruz. Beğeniyorsanız videolarımızı, şu an yine tam olarak nerede olduğunu bilmiyorum ama <laughs> e, abone olabilirsiniz, takipte kalabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.